Gaziantep Şehir Hastanesi'nde doğumhane hizmetlerinin kalitesini arttırmak için Her Gebeye Bir Ebe projesi uygulanmaktadır. Doğumhane ekibi olarak hayatın başladığı yerde gebelik ve doğum sürecinde yanınızdayız. Doğal olan normal doğumdur.
Gebe okulumuz anneliğe ve doğuma hazırlıkta güvenli bir adres. Gebe okulumuzda gebelik döneminde sağlıklı yaşam, doğum öncesi nefes ve egzersiz uygulamaları, doğum pozisyonları ve doğum süreci, doğum sonrası beden ve ruh sağlığı, bebek bakımı ve emzirme teknikleri gibi pek çok eğitim sunulmaktadır.
Ebe polikliniğimiz her adımda annelerimizin yanında. Ebe polikliniğimizde gebelik danışmanlığı ve takibi, doğuma hazırlık bilgilendirmeleri, lohusalık ve emzirme danışmanlığı, aile planlaması eğitimi, psikolojik destek ve yönlendirme yapılmaktadır.
Gaziantep Şehir Hastanesi olarak anne adaylarımızın anne olma yolunda her anında yanında olan, dünyaya gözümüzü açtığımızda sevgiyle bizi kucaklayan ebelerimizin yirmi bir yirmi sekiz Nisan Ebeler Haftası'nı kutluyor, emekleri için teşekkür ediyorum. Doğal olan normal doğum.